Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle training modda frikik inceleyeceğiz. Frikik nasıl çekilir sizlere onu göstereceğim. E, arkadaşlar şimdi kaleci orada. Eğer böyle doğru giderseniz kaleciye doğru atarsınız. Ama böyle yaparsanız, yani şu şekilde yaparsanız bazen kaçma ihtimali de oluyor arkadaşlar. O yüzden onu da ah onu da göz önünde bulundurarak yap yapacaksınız. Mesela şimdi çekeyim. Kaleciden her zaman uzağa doğru yapacaksınız. Bakın. Her zaman kalecinin uzağa. Mesela kaleci burada ya. Eğer böyle yaparsanız arkadaşlar tüm frikikleriniz gol ile biter. Ama çeken kişiye de bağlı tabii ki de. Benimkini Messi çekiyor. Bazen de olmayabiliyor. Evet arkadaşlar. Ee, böyle güzel yani yüzde doksan gol oluyor. Bir tane daha bir göstereyim arkadaşlar. Ee, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımda da beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.